Kraliçe. Kızarım. Düzgün dur. Düzgün dur. Zibidi. Hemen deli kıza dalmaya çalışıyor. Düzgün dur. Yürü işine. Deli kız. Yanıma gel kızım. Yanımdan ayrılma, tamam mı? Aferin benim kızım. Kraliçe kızarım. Yürü. Düzgün dur. <laughs> Bir erkekliği bırakmıyor Yaman arkadaşlar. <laughs> Hafiften kuyruğu indiriyor ama erkekliği de bırakmıyor yani. Yanımda mı durmak istiyorsun? Ha? <laughs> Az dur diyorum sana. Bozo'yu arabaya koyamadım. Düz kaçıyor arkadaşlar. Bakın araba orada. Arabaya doğru gidiyor. <laughs> Ha, bir tane de köpek geliyor. Arkasına da bakıyor, arkada geliyor mu diye. Şşş. Sakin babalar. Bozo sakin oğlum. Elleme. Gel gel. Bozo. Bozo. Vallahi bıdık bile yardıma geliyor arkadaşlar bakın. <laughs> Sakin oğlum sakin. Aferin size. Gel. Bozo. Elleme. Bozo. Sakin hop. Şşt. Bozo.
Sakin hop. Gel. Gel. Bakın arkadaşlar ikisi de Bozo'yu alamıyor. Gel oğlum gel gel. Bozo. Gel. Gel. Aferin benim oğluma gel. İkisi bir anda gaza geldi, çöktüler ama alamadılar arkadaşlar. Çünkü Bozo çok e, pratik bir köpek. Hem pratik hem güçlü yani. Gel oğlum gel. Bozo. Bozo ben Bıdık'ı gönderiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Ben Bıdık'a yuvalara git dedim. O coştu dürzü. Gel oğlum buraya gel. Gel gel gel. Gel elleme gel. Gel. Bıdık. Hadi kızım. Hadi yuvaya hadi. Hadi. Arkadaşlar bıdığı içeriye koymuyorum ki. Ee, bıdık biraz daha gezsin diye, bir de bıdığına anlaşamıyorlar. Keş, pusat. E, bıdığı ezmeye çalışıyorlar. O yüzden e, yanlarına koymuyorum. Zaten dışarıda yuvamız var. E, orada yatıyor. Hadi bıdık. Hadi kızım yürü. Hadi yuvalara. Hadi. Hadi bak. Evet Bozo. Sen mi süren ben mi süreyim? Ha? <laughs> Sürdü arabayı nasıl bekliyor arkadaşlar. Hah. Dur. Kapını da açayım mı abi? Buyur abi. <laughs> Kuyruğunu çek. Heh.